Şuna bakar mısın? Şurada bu da dağlık bölgelerde falan geçiyorsan ondan böyle yapmışlar. Abla yolunu mu şaşırdın? Manyak mısın? İçtin mi? Ne yapıyorsun be? İçeriye girelim. Burada neler var abi? Bak burada da var. Burada da film setinden şey var. Bu da araba, cipler. Oo, Peugeot arkada kırmızı kırmızı duruyor. Peugeot arkada kırmızı kırmızı duruyor. Bir şey derler mi bilmiyorum ama. Bak bu da eski arabalar buraya koymuşlar. Tamir mi ediyorlar? Tamir ediyorlar herhalde arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorlar burada baksana. Arabayı falan tamir etmeye çalışıyorlar. Bunlar da burada, tamam abi kolay gelsin. Şimdi öylesine bir... Üf. Abi benim de bu arabadan vardı arkadaşlar eskiden. Abi GTI abi çok hızlı bir şey. O ofis var lan. Hello. Oha <laughs> kapı kırıldı. Oo ofis mofis. Abi burada herhalde editleri falan, film editlerini şunları bunları burada yapıyorlar arkadaşlar. Baksana kamera falan var. Oh nice. Nice. Arka tarafta bir şey var mı? Yok. Tamam okey. Biniyorum. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da öyle şuralara bakıyor. Şuna bakalım bir abi. Kapı açılıyor mu yukarıdan abi? Oo açıldı lan. Harbiden açıldı ses. Tamam ses de güzel. Ses de güzel. Normal Peugeot abi. Peugeot'su olan var mı arkadaşlar? Yoruma yazın bakayım. Allah. Allah. Çıkardım ha, çıkardım. Vallahi çıkardım. Wow. Abi sesi dinle. Bak bak bak. Hazır mıyız? Bak dinle. Önce bir tekerleri ısıtalım. Isıttık değil mi? Hazır mıyız? 3, 2, 1, let's go. Oha tapanaca bak abi. Uf, turboyu duyuyor mu abi? Fıts. Allah belamızı verdi. Düzelt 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 düzelt. Uy, bir şey olmadı değil mi? Arka cam kırıldı. Şura bayağı bir yamuldu. Güzel güzel. Bir de polisler arkamızdan gelsin mi? Deneyelim bakalım polislerle nasıl olacak arkadaşlar. 5 yıldız. Oh shit. 5 yıldız abi. Abi bu yollardan çıksaydım ya. Dur buralardan çıkalım abi. Burada bu araba gitmez. Adım gibi eminim gitmez abi. Çok zor gider. Helikopter geldi. Yavaş helikopter. Oha camımı kırdı. Tekeri kırma da. Neyi kırarsan kır, sıkıntı yok. Gelin lan. Anam tekeri kırdı. Tekeri patlattı lan. Ön teker mi? Hangi teker gitti? Ön teker gitmiş bak. Oh shit. Repair vehicle. Tamam. Gel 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 gel. Yukarıdaki helikopter çok sıkıntı be. Hadi gelin, yola çıktım. Hadi yakalayın beni lan. Burada da otobana inerim. Tamam çok güzel. Size böyle şaşırtayım. Polis mi bu? Polis. Aynen polis. Polis. Gel gel gel. Oo gel.
Gel. Oha düşmüşler. Oha kaza yapmışlar lan. Gel hadi gel, otobana iniyorum. Gel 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 gel. Gel helikopter gel, sen de gel, sen de gel. Tekerler patlamadı değil mi? Yine mi lan? Arka teker yemişler bu sefer de. Oğlum bunlar teker patlatmada dünya şampiyonu mu? Ne yapıyorsunuz be? Ah geldiler yine. Bak bak bak, bilerek tekerlere ateş ediyorlar var ya. Durdurmak için. Gelin lan hadi. Peugeot yavrum bu. 206 lan. Allah belanızı. Turboyla çıkacağım. Oh shit. Oh shit, yakalanacağım abi, çabuk. Çabuk yakalanacağım. Abi çekil. Yakalanacağım. Of, hepsi de üst üste geldi. Buradan öbür yola geçebilirim. Bas. Oo abi çok pis yakaladılar. Çok pis yakaladılar abi. Bas. Bas. Gelişlere baksana zaten. Yine mi teker patlattılar? Abi bunlar yemin ederim. Baksana abi, ön teker yine gitti. Oğlum teker patlatmadı şampiyon bunlar abi, yemin ediyorum. Of, kurtardım son anda. Araba dönmüyor, araba dönmüyor. O kadar pis yapıştırdılar ki arabaya bakar mısın abi? Bak abi hiç tamir etmeyeceğim. Bakalım nereye kadar gidecek bu araba. Çekil abi. Şu an 200'lerden gidiyorum büyük ihtimal. Arabaya bak, arabaya mahvettiler abi. Dur bakalım. Yine gidiyor ba. Vallahi yine geçiyor ba. Abi 3 tekerler adamları geçiyorum. Hadi gel. Hadi. Neredesin? Yaklaşamazlar abi, imkansız be. Allah. Uf, son anda. Başka tekeri patlatırlarsa imkansız gidemem abi. Şu an 3 tekerlen iyi kurtardım abi. Of. Bas bas. Arabanın rengi mi gitti lan? Kırmızıdan başka bir şey. Ha, çamur olmuş, tamam. Önüme bakmadım. Vallahi buradan da sıyırdım da araba dönmüyor, araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Gel lan. Durduramazsın koçum. Durduramazsın beni. Durduramazsın. Seni böyle yoldan çıkarırım ve devam ederim abi. Öne bak öne. Arabayı mahvettiler. Ha bir sen eksiktin. Düşüreyim mi lan seni? Dur, C4 nerede lan? Tamam gel. Gel helikopter gel. Gel. Olmadı. Dur. Yaklaş. Yaklaş. Kaçtın değil mi bombayı görünce? Kaçtın. Hii, Allah. İşte böyle açarım, ben de yandım abi. Allah belanı versin, çık. Çık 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 çık. Gir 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 gir. Bas bas bas. Bas. Arkadaşlar başka bir bölüme görüşürüz. Ulan bunu da tekerlerini patlattılar. Yemin ederim bu yeni güncellemeden sonra direkt tekerlere gidiyor. Adamlara bak. Oğlum git başımdan. Git başımdan. Patla. İşte bu. Sen de patla.
İşte bu. Hepsini patlattım vallahi bak. Bas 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 bas. Şuradaki arabaları almam lazım abi. Hatta suya atla lan. Sudan kurtulurum bak. Go. Gir gir gir. Aynen. Suyun altında beni yakalayamazlar arkadaşlar. Başka bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türk olarak kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Denizin derinliklerine iniyorum abi. Görmezler beni burada.